Fıstıklı baklava gelince buna bezelye koyan var, ıspanak koyan var. Yer fıstığını boyayıp fıstığa benzetip, örneğin fıstığın kilosu bin beş yüz lira, bir yer fıstığını alırsın otuz lira, kırk lira, elli liraya. Ona boyayı katarsın, bir çuval fıstıktan bir sürü baklava çıkar. Ben şu anda baklava denince fıstıklı baklava, cevizli baklava önde gidiyor. Bu üç buçuk dört kiloluk tepsiye altı yüz gram fıstık gidiyor. Baklava öncelikle baklavacıdan alınır. Her yerden baklava alınmaz. İnsanlarımız eskisi gibi değil. Alacağı yerleri iyi biliyorlar. Kaliteden ödül vermeden baklava, gerçek baklavanın ne olduğunu ancak bu fiyatlara satabiliyoruz. Bunun altı da üstü de olmaz. sekiz yüz elli bin, bin iki yüz civarında, bin beş yüz, bin sekiz yüz ürününe göre çeşitlerimiz var. Bizde bir sürü spesiyel ürünler var. E sen bunu üç yüz liraya, dört yüz liraya indirsen yüz gram, yüz elli gram fıstık koyman gerekiyor ki o seviyeye düşsün. Tereyağı koymaman lazım.